Süper Lig ekibi Hatayspor'un teknik direktörü Ömer Erdoğan, milli maç öncesindeki son maça tam kadro hazırlandıklarını söyledi. Süper Lig'in 3. haftasında kendi evinde Alanyaspor ile karşılaşacak olan Atakaş Hatayspor, Hatay Stadyumunda çalışmalarını sürdürdü. İlk 15 dakikası basına açık gerçekleştirilen idmanda Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Erdoğan yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi.
Milli maç öncesi hem milli maç arasında iyi girmek istiyoruz. İçeride oynadığımız maçı galibiyetle bitirmek istiyoruz. Çok şükür sakatımız yok, cezalı oyuncumuz yok. Tam kadro hazırız inşallah. Dediğim gibi cumartesi kendi stadımızda, kendi seyircimiz önünden bu sezonun ilk galibiyetini alırız. Evet, ilk defa buluştuk. Sayısal anlamda tabii beklentimiz daha çoktu ama sanırım işte federasyonun maça çok yakın bir zamanda bu işte kurallarla ilgili ve organizasyonla ilgili bazı sıkıntılar oldu. Yeni kurulan bir takımımız. Geçen seneden neredeyse ilk 11'de 8 tane oyuncumuz değişti. Genel kadroda da neredeyse 16-17 oyuncumuz değişti. Kolay bir süreç değil. Biz de biliyoruz bunu. Geçen sene kıyasladığınızda da biliyorsunuz sezon başı aynı bir süreci yaşamıştık. Orada da bir 5-6 hafta ihtiyacımız vardı. Biz de bu 5-6 haftayı inşallah minimum kayıpla atlatmak istiyoruz. Her hafta üzerine koyarak oynamak istiyoruz. Tabii Galatasaray maçında böyle bir durum vardı. Savunma hattında Fatih ile Simon ilk defa ligde birlikte oynadılar. Tabii ki kolay bir değil, özellikle savunma oyunu. Bayağı bir transfer yaptık. Şu an beklemedeyiz. Zaten çok sürede kalmadı. Eğer belki bir oyuncu daha belki aramıza katabiliriz ama o da kesinleşmiş değil. Onun dışında açıkçası sayısal anlamda hem de alternatifli bir kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bu tek sıkıntımız uyum sorunu bir an önce atmamız lazım. Takım birlikte oynaması lazım. Biz birlikte antrenman yaptıkça, birlikte oynadıkça gelişen bir takımız. Bu konuda da en yakın zamanda inşallah dediğim gibi birbirine daha iyi tanıyan, daha olumlu futbol oynayan bir oyuncu grubu olacağız. Bu zamanla her şey çok iyi olacak. LKB bizim için bir senedir takip ettiğimiz oyuncu. Geçen sene de çok istediğimiz bir oyuncuydu. Maalesef geçen sene alamadık. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. Kendisini zaten yaklaşık 4-5 sene önce Afrika Kupası'nda canlı izlemiştim. Oradan tanıyorum, oradan beri takip ediyordum. Geçen sene çok aramıza katmak istediğimiz ama transferi gerçekleşmemişti. Bu sene katıldı. O da tabii geç katıldı. Antrenman eksiklikleri var. Ama onu da inşallah bu milli maç arada iyi bir seviyeye getirirsek ondan faydalanmak istiyoruz. Çok önemli bir oyuncu.
Takıma bu sezon katılan savunma oyuncusu Simon Falette de şöyle konuştu.
Ouais, dis-lui, on a encore 2 jours avant le match. On a bien récupéré après le match de Galatasaray. On était déçus du résultat à Galatasaray, il fallait accepter, bien se reposer. Et là maintenant, on se prépare bien depuis 2 jours pour jouer contre Alanya à la maison. Bien sûr, j'ai un peu mal au pied, mais c'est normal. Des fois, dans la vie d'un footballeur, ça arrive. Maintenant, il faut serrer les dents et essayer d'aider mes coéquipiers pour gagner ce week-end contre Alanya. Déjà, j'ai été bien accueilli. C'est vrai qu'il y a beaucoup de joueurs. C'est une équipe totalement différente de l'année dernière. Mais on est là pour apprendre, continuer à travailler ensemble. On est comme une famille. On va essayer de prendre le plus de points possible pour cette saison. Et déjà prendre match après match pour bien s'installer dans le classement.